Aslında video çekmeyeli bayağı bir zaman oldu. Ee, en son herhalde yirmi günü geçmişti. Ama bu son bir haftadır e, neden işte trade yapamadıkları veya trade yapıp da neden başarısız olduklarıyla alakalı soru soran insanların Instagram'dan mesajları gelmeye başladı. Büyük ihtimal YouTube öne çıkaranları falan koymuş olabilir videoyu veya başka bir video öneriyor olabilir. Madem insanlar böyle bir soruyla geliyorlar, neden cevapsız bırakayım dedim. Çünkü orada bir mesaj yazmak hani uzun da olsa kısa da olsa fark etmez. Genelde üstün körü oluyor ve tam kendi açımdan tatmin eden bir cevap vermişim gibi hissetmiyorum. O yüzden dedim ki bu videoyu çekeyim. Trade ederken neden başarısızlıkla karşı karşıya kalıyoruz? beş kazanıyorsun, on kazanıyorsun, sonra neden bu kazandıkların hepsini kaybediyorsun ve tekrar başa dönüyorsun noktasında birkaç küçük detay var. Ama bunlar kesinlikle hiçbir videoda duymadığınız, kimsenin bilmediği, dünyada keşfedilmemiş şeyler değil. Belki konu başlıkları farklı farklı şekillerde ele alınmıştır. İşte kimi kişisel gelişim demiştir, kimi psikoloji yönetimi demiştir, kimisi kasa yönetimi demiştir. Yani farklı farklı isimler vermişlerdir haklı olarak. Benim özellikle bugün üstünde durmak istediğim üç tane şey var. Bunlardan birisi karakter analizi. İkinci konu başlığı teknolojiyi sömürmek, teknolojiden olabildiğince faydalanmak olacak. Üçüncü konu başlığımız ise bir motto belirlemek olacak. Yani bir pusulaya ihtiyacınız var. Yolunuzu kaybetmemeniz, hedefe odaklı olmanız ve o dinamizmi canlı tutabilmeniz için bir şeylere ihtiyacınız var. O zaman başlayalım. İlk konumuz neydi? Karakter analizi. Karakter analizi dediğimizde Wilhelm Reich gibi bazı psikanalistler şu düşünceyi savunuyor. Şu anda huy edinmiş olduğunuz bazı davranışlar, bazı durumlara karşı vermiş olduğunuz tepkiler, karşınızdaki insanların size yalan söylediğinde, sizi sevmediğinde, size kötü davrandığında ortaya koyduğunuz tavırlar, bunlar sanki size aitmiş ve sizin direkt olarak kendi kendinize oluşturduğunuz davranışlarmış gibi gözükebilir diyor. Fakat bu davranışlar dışarıdan almaya başladığınız tepkilerle beraber şekillenen ve ortaya çıkan bir savunma mekanizması olarak tanımlıyorlar. Bu savunma mekanizmaları aslında şu anda var olan düşüncenin de bir tık dışına çıkmamızı sağlıyor. Neden diye sorarsanız, şimdi sosyal medyayı açtığınızda insanlar ne diyor? O kötü olay senin başına gelmişse evren sana şu dersi vermek istediği için senin başına gelmiştir. Veya işte ne bileyim e, olumsuz bir şey yaşamışsan sen olumsuz düşündüğün için yaşamış olabilirsin. E, Wilhelm Reich diyor ki böyle bir şey yaşadığınızda etrafınızdaki insanların sizin bu davranışa yönelmenize neden olup olmadığını gözlemleyebilmelisiniz. Diyorsunuzdur ki şimdi bunun trade'le ne alakası var? Şöyle bir bağlantı kuracağım. Siz başarısızlık gibi, sinirli olmak gibi, stresli olmak gibi, tez canlı olmak gibi, sürekli olumsuz şeyleri düşünmek gibi, yeterli odaklanmayı sağlayamamak, yani odak sürenizin az olması gibi şeyleri çevrenizdeki insanlar yüzünden yaşamış olduğunuz belli olaylar sonucunda kendinizi korumak için ortaya koyduğunuz ve bu olaylar da sürekli tekrarlandığı için, sürekli sürekli tekrarlandığı için artık sizin normaliniz haline gelen şeyler aslında bir savunma mekanizması. Yani siz aslında o kişi değilsiniz. Ama savunma mekanizmanız davranışlar tekrar ettikçe, o olay örgüleri devam ettikçe güçlü bir hale geliyor ve olduğunuz kişiden içle, yani içeride olan kişiyle dışarıda olan kişi aynı olmadığı için birbirine zıt yapılar oluşuyor ve bu zıt yapılarda bir fikir birliği ve beden birliği oluşamıyor. Bundan dolayı da yapmak istediğiniz işlerde, ortaya koymak istediğiniz emekte tatminsizlik, umduğunuzu bulamama gibi durumlar yaşayabiliyorsunuz. Çünkü siz düşünceleri ne kadar bastırırsanız bastırın, davranışlarınız bedeninizle beraber ortaya çıkıyor ve bunu hatırlamaya devam ediyor. Ve bu ikililik durumu devam ettikçe zihinsel, ruhsal, fiziksel birçok rahatsızlığa bir temel oluşturmaya başlıyorsunuz. Herhangi bir başarısızlığı direkt olarak başarısızlık görmek yerine bir deneyim olarak görüp görmemenizde çevrenizdeki insanların size karşı olan davranışlarının doğal bir sonucu. Sizin yüzünüzden olmuyor. Aksine çevrenizdeki o insan çoğunluğunun nasıl bir mizaca sahip olduğu ve onlardaki karakter savunma mekanizmasının ne kadar sert veya yumuşak olduğuyla çok alakalı olabilir diyor. E bunu düşündüğümüzde belki de siz sadece trade'de başarısız değilsiniz. Belki de yapmak istediğiniz birçok şeyde istediğiniz sonucu alamıyor olabilirsiniz. Bunun için de savunma mekanizmanızı kırmanız gerekiyor. Peki bunu nasıl aşacağız? Dediğim gibi kendinizi analiz etmeniz gerekiyor. Bakın, gülmek bile doğal olarak bir insanın yapacağı bir eylem olarak gözükse bile biri sizi aşağıladığında gülüyorsanız bu aslında doğal bir eylem değil. Yani karakterinizin size belli yaşanmışlıklardan dolayı bedeninizin, zihninizin sizi mecbur bıraktığı bir sonuç. Mesela erkekler için en bilinenlerden birisi nedir? Daha çocuk yaşta başlar. Erkek adam ağlamaz. Ağlamayan bir çocuk veya ağlamayı böyle acizlik olarak gören bir çocuk ağlayan bir insan gördüğünde ona karşı nasıl tepki verecek? Ona karşı pozitif bir tepki verebilir mi? Veremez. Çünkü onu bir acizlik olarak görüyor, bir güçsüzlük olarak görüyor. Kendinize karşı ne kadar katı olursanız yaptığınız işlere karşı da o kadar katı oluyorsunuz. Yaptığınız işlerin de bir e, seramik dersine başlamış bir öğrenci gibi düşünün kendinize. İlk derste nasıl çok basit kavramları öğreniyor. Sonra biraz daha anatomi kısmına geliyor. Sonrasında işte malzemeleri tanımaya başlıyor. Sonrasında yoğurmaya başlıyor. İşte istediği gibi şekil vermeye başlıyor derken yavaş yavaş öğreniyor ve süreci yavaş yavaş tamamlıyor ve ortaya çıkardığı ilk işe belki dönüp baktığında gülecek kadar rezil bir şey çıkardığını düşünüyor. Ama mühim olan ne? O süreç. O yüzden karakter analizi de bir süreç.
İlk başladığınızda kendinize karşı çok katı olabilirsiniz. Bunun trade'den çok alakasız bir konu olduğunu düşünüyor olabilirsiniz ama gerçekten çok alakası var. Kendinizi tanımazsanız nasıl işlem yapmanız gerektiğini bilemezsiniz. Nasıl işlem yapmanız gerektiğini bilmediğinizde başkalarının stratejilerine ayak uydursanız bile sonrasında birçok hatayla karşılaşabilirsiniz. Burada mühim olan parasal kaybı en aza indirgeyebilmek, ona uygun bir sistem oluşturabilmek. Konu biraz uzun oldu, farkındayım. Bunun için birkaç tane kaynak var, hem video olarak hem yazılı olarak. Onlarla alakalı eğer ki bakmak isterseniz onları aşağıya bırakacağım. Oradan bakabilirsiniz. İkinci konuya gelelim. Teknoloji. Teknolojiyi herkes her şekilde kullanabilir. Ee, işte internet paketiniz, ona biraz yatkın olup olmamanız, merakınızın olup olmaması gibi şeyler tabii ki var. Ama bu etkenlerin dışında çok çok büyük firmalar bile yapay zeka gibi e, kendi işlerini daha iyi seviyeye çıkaracak, daha iyi kazançlar sağlamalarını olanak oluşturacak, imkan verecek yapılar inşa etmeye çalışıyor. Teknoloji koca koca firmalar kendi çalışmalarına, kendi işlerine adapte etmeye çalışıyorken siz neden etmeyesiniz? Hele ki elinizin altında birçok ücretsiz kaynak varken illa ücretli kaynaklara yönelmek zorunda değilsiniz. Hani, hani illa ücretli kaynaklar var, ben o yüzden giremiyorum, istediğimi yapamıyorum deyip önüne bir ket vurmayın her şeyin. Çünkü bunların e, ücretsiz kaynakları da mevcut. Ücretsiz olarak da yararlanabilirsiniz. Yeter ki bunu nasıl kullanacağınıza dair yollar düşünün, yollar geliştirin. Mesela en basit örneklerinden birisi bu çok büyük firmaların yaptığı değişimlerle alakalı, kendi sistemlerine entegre etmeleriyle alakalı. J P Morgan iki bin yirmi üç ile iki bin yirmi dört yılları arasındaki varlık ve servet yönetimini yapay zeka aracılığıyla entegre ettiği sistemle sağlamaya çalışıyor. yüzde yirmilik bir artış sağlıyorlar. Onun dışında yine büyük bir yapıdan örnek vereceğim. Norveç Varlık Fonu A I sistemlerini kullanarak yıllık yaklaşık dört yüz milyon dolarlık işlem maliyeti tasarrufu hedefliyor ki şu ana kadar yüz milyon dolarlık bir tasarruf sağlanmış durumda. Kısacası bu kadar büyük firmalar bunları kendi sistemlerine entegre etmeye çalışıyorken siz neden yapmayasınız? Yapay zekanın yorumlanabilirliği de çok önemli. Onun sana verdiği cevaplar yüzde yüz doğru diye bir şey yok. Ona yüzde yüz bağımlı olamazsınız. Siz bir şeyi bilmelisiniz ki yapay zekaya bunu yaptırabilmelisiniz. Diğer türlü sizin bilmediğiniz bir şey yapay zekadan öğrenmeye çalışabilirsiniz. Katkı sağlar ama bilginin menbaı mı desek? Olabilecek kaynaklardan faydalanmak da çok önemlidir. Bir konuda kitap mı var? O kitabı okuyun. Okuyamıyorsanız yapay zekadan en önemli bölümleri almasını rica edin ve onun üzerinden çalışın. Ya da o konuda detaylı bir videoya mı denk geldiniz? O videonun işte transkriptini alın, ondan bir şeyler çıkarmaya çalışın. Ama ilk önce öğrenmeyi amaçlayın. Öğrenmeyi amaçladıktan sonra yapay zeka ile bir şeyler yapabilirsiniz. Çünkü mesele kod yazıp yazamama meselesi değil. Sizin bilmediğiniz bir şeyi, sizin anlamlandıramadığınız bir stratejiye dökemediğiniz bir mantığa oturtamadığınız şeyi yapay zeka ortaya çıkaramaz. O kadar zeki değil henüz. Ama o zeka ileride artmayacak ve çok daha iyi hale gelmeyecek diye bir kaide de yok. Bu konuyu bayağı uzattım gibi geldi. O yüzden üçüncüye geçelim.
Motto kısmına, daha doğrusu pusula kısmına. Pusula neden önemli? Öğrenebilecek milyon tane konu var. Daha önce bir videomdan da bahsetmiştim. Hani trade öğrenmek istiyorum. O zaman her konuyu bilmeli miyim? Temel konuları bilmelisiniz. Grafiği gördüğünüzde böyle bu ne ya, bu neyi anlatıyor? İşte bu kırmızı niye kırmızı? Bu yeşil neden yeşil? Alttaki bu indikatörler neden var? Ne anlama geliyor? Veya işte göstergedeki mumlarda bir değişiklik var mı? Farklı isimlerde neden mumlar var? Gibi gibi. Hani çok böyle basit ama öğrenilmesi gereken temel konular zaten almanız ve bir şekilde hazmetmeniz gereken şeyler. Ki bilgiyi almanızın hiçbir önemi yok. Bunu söylediğim zaman biraz kulağa acımasızca geliyor ama bilgiyi almak gerçekten bir önem teşkil etmiyor. Bilgiyi kullanmak ve tecrübe sürecine dahil etmek gerekiyor. Yani siz o grafiğin başına oturmalı ve grafiği okumak için çaba göstermelisiniz. Öğrendiğiniz şeyleri bulmaya çalışmalısınız. Bulduğunuz şeyleri anlamlandırmanız gerekiyor. Bilgi sizi şekillendirdiği gibi siz de bilgiyi şekillendirmelisiniz. İşte o zaman ortaya bir şeyler çıkarmaya başlıyorsunuz. Yorumlayabiliyorsunuz, anlayabiliyorsunuz. Motto da işte bu noktada aslında işin içine giriyor. Temel şeyleri öğrendim diyorsunuz mesela. Artık biliyorum o temel şeyleri. Bundan sonra ne yapacağım? İndikatörlerle mi ilerleyeceğim? Yoksa direkt olarak grafik okuma mı yapacağım? Yoksa işte farklı farklı stratejiler var internet ortamında. Onlardan birinin üzerinden mi gideceğim? Yoksa sürekli strateji mi değiştireceğim? Daldan dala, daldan dala mı atlayacağım? Bunu yaparsanız, yani sürekli strateji değiştirir, sürekli daldan dala atlarsanız sonunda hüsranla karşılaşabilirsiniz. Çünkü deniyorsunuz diyorsunuz kendi kendinize. Ama ne kadar denediniz? Ne kadar vakit ayırdınız? Bu aslında bir beceriyi e, alışkanlık seviyesine çıkarmakla benzer bir süreç. Yani siz öğrendiğiniz o stratejiyi uygulayabilir hale gelmek için belli bir zaman ayırmalısınız. Belli bir tecrübe sürecinden geçmeniz, belli bir kan gözyaşı ter akıtmanız gerekiyor. Ondan sonrasında zaten o süreci algılayıp anlayabildiğiniz için o bahsetmiş olduğum teknoloji kısmındaki eklemelere, size sağlayabilecek faydalara yönelik bir şeyler yapmaya başlayabilirsiniz. Ama bunların hepsi en baştaki karakter analizine dayanıyor. Karakterinizin negatif yönleri, pozitif yönleri, neyi, ne konuda iyisiniz, ne konuda kötüsünüz, neden kötüsünüz, neden iyisiniz, neyi değiştirirseniz faydanız olur, neyi değiştirmezseniz e, sonrasında zarar görebilirsiniz gibi sorulara cevap bulmalısınız. Bu sorulara cevap bulduktan sonra size uygun olan stratejiyi zaten seçebilir hale geliyorsunuz. Scalp mı yapmalısınız? Uzun süreli yatırım mı yapmalısınız? Orta vadeli işlemler mi kovalamalısınız? Yani bu gerçekten karakterinizle çok bağlantılı. Psikoloji çok alakalı diyoruz evet, ama psikolojinin arkasındaki analiz aslında çok alakalı. Ki bakın birçok trader'ın videosuna bakın. Gerçekten iyi işlem yapanlar e, ve insanlara karşılıksız bir şeyler sunmak isteyen insanlar. Yani böyle paralı eğitim satmayanlar ve benzeri ve benzeri. Bu insanlar genelde ne diyor?
İlk önce kişiliğinizi, kendinizi geliştirin. Karakterde bir gelişim sağlayın. Ondan sonra stratejinizi belirleyin. Tek bir strateji üzerinden sürekli sürekli devam edin. Bunu yaparken deneyim kazanın diyorlar. Yine motto belirleme kısmına gelirsek bir cümle de olabilir bu. Bir yol haritası da olabilir. Bazen tek bir söz bile olabilir. Size süreci hatırlatan veya sizi teşvik eden. Benim mottom şu olmuştu açıkçası. Beklentiler sizi mahveder. Ama hedefler size bir yol verir. Bir pusula gibi orada durur ve sizin gitmeniz gereken yönü tayin eder yaptığınız hareketlerle, davranışlarla. Daha fazla vaktinizi almak istemiyorum çünkü bence yeterince uzun oldu. kırk dakika gibi gözüküyor. Olabildiğince kırpacağım tabii ki bunu. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.